Da e, bu gergin ortamda böyle bir e, yani ifadeyle ortama girmiş olması e, beni fevkalade mutlu etti. İki ülkenin efendim e, iki efendim dost olması gereken İran'la Pakistan'ın mutlaka dostluklarının perçinlenmesi lazım.
Barış yanlısı bir ülkenin komutanlarından biri olarak, emekli havacı korgeneral olarak da elbette barış gördüğümüz yerde gözlerimiz yaşarıyor, seviniyoruz. Çünkü Caner Hocam'la da şunu söyledik paşam. Kimsenin toprağında gözümüz yok ama toprağımızda gözü olanın da gözünü çıkarırız dedik.
Evet.
Aynı şiarla devam ediyoruz. Paşam biraz Caner Hocam'a döneyim. Son Hindistan ve Pakistan gelişmeleriyle ilgili kendisi neler söyler?
Tabii, tabii efendim.
Evet, Hindistan'la Pakistan arasında işte Cumhur Keşmir merkezli bir yani politik görüntüsü Cumhur Keşmir merkezli bir rekabet var. Tabii meselenin Pakistan-Hindistan ilişkilerinin temeli ta yani Indira Gandhi dönemine kadar iniyor.